Daha önce hiç bu kadar lezzetli bir yumurta yememiştim. Herkes çok şaşıracak. Tarifimiz için altı adet yumurtaya ihtiyacımız olacak. Küçük bir kaba biraz su koyup bir yumurtanın tamamını ve bir tutam tuz ekleyeceğim. Buharlı bir tencereye küçük kabımızı yumurtaları pişirmek için koyacağım. Kapağını kapatıp yumurtalar katılaşana kadar bekleyeceğim. Pişen yumurtaları kırmamaya dikkat ederek bir spatula ile alacağım. Devamında yarım sarı bibere ihtiyacımız olacak. Önce şeritler halinde, sonra da küp küp keseceğim. Yarım kırmızı, yarım yeşil biber ve bir domatesi de dilimleyeceğim. Şimdi orta ateşte bir tavaya biraz sıvı yağ ekleyeceğim. Ve sarı, kırmızı ve yeşil biberleri soteleyeceğim. Sonrasında dilimlediğim domatesi ve her bir dilimin üzerine de bir adet pişmiş yumurtayı koyacağım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz bu tarifi beğendiniz demektir. O zaman videoyu beğenip yorumlara yumurtaya bayılırım yazmayı unutmayın. Tarifin keyfini çıkarın. Ayrıca size tariflerimi takip ettiğiniz için teşekkür edebilmem için bizi nereden izlediğinizi söylerseniz çok sevinirim. Yumurtaların üzerine tuz, karabiber veya salça ve rende kaşar ekleyeceğim. Tavanın kapağını kapatıp beş dakika pişmeye bırakacağım. Son olarak da biraz maydanoz ekleyeceğim. Ve tarifimiz hazır. Geriye sadece afiyetle yemesi kaldı. Umarım tarifi beğendiniz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.